Fransa'nın Oscar'ları olarak gösterilen kırk birinci Cesar Sinema Ödülleri Paris'teki Chatelet Tiyatrosu'nda düzenlenen törenle sahiplerini buldu.
César de la meilleure réalisation est attribué à Arnaud Desplechin.
Gecede en iyi yönetmen ödülüne Gençliğimin Üç Hatırası filmiyle Arnaud Desplechin layık görüldü.
Alors nous avons fait notre travail. Voilà, je vous remercie.
En iyi film ödülünü ise Philippe Faucon'un Fatima adlı yapımı aldı. Film, Kuzey Afrika'dan iki kızını alıp Fransa'ya yerleşen ve temizlikçilik yaparak kızlarının eğitim masraflarını karşılayan Fatima'nın hikayesini anlatıyor.
احمدي ربي وشكريه.
Je peux pas travailler ici, comment tu veux que je travaille? Y a pas internet, tu peux pas m'aider à comprendre, tu parles même pas français.
Je vous rappelle que la durée de l'épreuve est de quarante-cinq minutes.
Bu sene Cesar Ödülleri'nde en iyi erkek oyuncu ödülüne ise La Loi du Marché'deki performansıyla Vincent Lindon layık görüldü.
Pour la deuxième fois, avec Stéphane Brizé, après Mademoiselle Chambon et Quelques heures de printemps.
Moi aussi j'avais un boulot, moi aussi je l'ai perdu, et moi aussi j'en ai bavé derrière. Je vais toucher cinq cents euros par mois. Je fais comment pour payer toutes mes factures, tout ce que je dois? C'est dans neuf mois, c'est là.
Damgasını vuransa Oscar'larda Fransa adına yabancı dilde en iyi film kategorisinde yarışacak Deniz Gamze Özgüven'in Mustang'i oldu. Mustang filmi en iyi senaryo, en iyi ilk film, en iyi müzik ve en iyi kurgu ödüllerini aldı.
Her şey göz açıp kapayana kadar değişti. Önce rahattık. Ve birden her şey boka sardı.
Herkesin diline düşürdünüz bizi.
Karadeniz bölgesinde Türkçe çekilen Mustang, kırsal kesimde yaşayan genç kızların özgürlük mücadelesini eleştirel bir gözle ele alıyor.